Genklere kafa tuttuk, çok tehlikeli oldu.
<laughs>
<laughs> Ağzımıza sıçmışlar be benim.
Biz silahlı gideceğiz.
Evet.
Bende var birkaç tane.
Var mı? Tamam, okey. Sıkıntı yok o zaman.
Hiç kafana takma abi.
Benim emanetler de burada. Bak hepsi.
Ben onları gördüm. Bir şeyler söylemek istiyordum. Gerçek mi onlar?
Yani, tabii.
Ruhsatı görebilir miyim beyefendi?
Abi ruhsatı yok ya.
Abi ruhsat yok mu? Vallahi.
<laughs>
Abi kalk. Kalk ayağa abicim.
Bir kelepçelesene beni abi.
Kalk.
Abi kelepçeleme abi.
Kalk abicim kalk, ne yap? Elleri ver bana.
Şerefsizim abi, ben bir şey yapmadım.
Abi. Arkadaşlar tutukluyoruz.
<laughs> Abi yapma abi.
<laughs> Gel lan.
Bokunu yiyeyim abi. Bokunu yiyeyim. <laughs> Ha siktir.
Aa vallahi burada.
O yalnız. Oo, bir şey söyleyeyim mi?
Var mı üzerinde bir şey?
Sert ha. İşi bu. O Allah yaşatmasın bu arada ya.
Abicim ne oldu? Bu ruhsatlar nerede?
Şimdi abi sana farklı bir taktik göstereceğim.
Göster abi.
Parmak kırarak içinden çıkaracağım abi.
Hemen parmağını kır o zaman.
<laughs> Baksana bayağı kelepçeliyim şu an. Hay Allah'ım ya. Ulan bu...
Abicim ruhsat nerede? Bunları görmek gerekiyor.
Abi ben de bunun...
Ben burada gizli görevdeyim, sen bilmiyorsun.
<laughs> Ben de bunun tüylüsü var abi. Onu da takarım sana.
<laughs>
<laughs> Ya ulan çok garip bir şey ya.
Evet arkadaşlar ben buraya gizli göreve geldim ve amaç buydu. Ve <laughs> tamam arkadaşlar hepiniz gelebilirsiniz şimdi.
Buraya kadarmış arkadaşlar. Allah'a emanet. Size <laughs> içeriden şey yapıyor. Murat abi de geliyormuş beni alıp götürmeye. Her şey oyunmuş.
Evi arayalım.
<laughs>
Ense kaldıralım abi.
Vallahi çok iyi.
Abi sen
Aç abi, bokunu yiyeyim abi.
ben buraya kelepçeli gelmişim değil mi? Benim kelepçe değil mi? Abi anahtar çalışmıyor.
Anahtar çalışmıyor. Bayağı hızlıydı ya.
Yıllarca yaptığımdan dolayı
Ben de yıllardır yapıyorum da hiç böyle <laughs> tehlikeli bir anış.
sen biliyorsun bunun manyak kırklarını alacaklar şimdi.
Alınacak tabii.
Bu bitti. <laughs>
İze bak, baksana oğlum.
Abi bizde böyle, biz direkt takıyoruz.
Ya şakasını yaptım oğlum. Ben ne kullanacağım ya bunun şeyini?
Şaka. <laughs>